Vardı. Şöyle bir çıkalım şu traktöre. Şöyle bir bunun bakalım göstergeleri sonradan takılan hararet göstergesi.
Yok, kendi orijinal.
Bilmiyorum, orijinal mi ha sonra?
Orijinal.
Bak
Sadece onu değiştirdim ben.
simga yazıyor.
Aha.
Bu amper akü ölçüyor değil mi?
O
Akü. Bu yağ ölçüyor. Çalışıyor mu?
orijinal çalışıyor.
Şu göstergeye bakalım. Bir çalıştıralım bakalım. Boşladık destleri.
Tamam, onunla işi yok. Tamam.
O takviye çalışıyor değil mi? He. Anam bak. Gördüğünüz gibi. Şarjlar güzelmiş. Burada yeşil yazıyor. Bu bozuk değil mi? Abi. Bu bozuk sadece.
Şey o. Depo göstergesi. Depo.
Çalışıyor burada.
Bu kilometre.
Ha. Ha. Çok nerede? Pompayı niye yaptırdın pompayı?
He?
Gücüm yoktu.
Şey, çekişten düştü.
Isınınca şey bu sarmış mıydı?
Yok yok, gücünden düştü.
He?
Güçten düştü, güçten.
Bir şey mi kırıldı içine?
Hayır, kırılma değil. Motor çekişten düştü.
He.
Çekişten düşünce götürdüm aşağı.
He.
Elemanlar şey yapmış.
Değişti. He, değiştirdi.
Değişti elemanlar. En iyisini taktım.
Şimdi gücü arttı.
Oo, gücü daha çok arttı.
Daha kolay çalışıyor.
Yakıtı düştü.
Daha iyi çekiyor.
Oo, ayıp.
Yakıt düştü. He.
Yakıt düştü, gücü arttı.
Motor bu bitik pompalarda motor ısındığı zaman rolanti stop ediyor. Çekmiyor ya da.
Ha, aynen doğru.
Çekmiyor. Isındığı zaman soğukken iyi.
Dengesiz çalışıyor, dengesiz.
Isındığı zaman çekmiyor.
Dengesiz çalışıyor.
İyi, hayırlı olsun bence. Gaz da yiyor. Güzel bir şey. Küçük bir traktör. Bu yere çapa makinesini verdik. Hayırlı olsun tekrardan. Babası kullanıyor bunu. Yavaş yavaş sürüyor ama bu nasıl sürüyor bilmiyorum. Babası ağır ağır gidiyor.
Bende konnet var. Bu babamın.
O sürüyor. He. Ha, o sakin sürüyor. Sakin.
Aha, o şeydir o.
Sakin sakin gidiyor sakin.
Ezmez, ezmez.
Yetiyor ona.
Ezmiyor, ezmiyor.
He, Allah'a şükür der. Ben de bunların 100, 160 var ya, 160'lıklar.
160 bundan büyük o.
Onlardan düşünüyorum.
Onun yağısı nasıl olacak?
Ayrıca 4x4 yapmayı düşünüyorum. 4x4 ama şu anda imkan meselesi bunlar. İmkanım olmaz zaten. Burada inşaat var daha. İnşaatın çatısı sırç inşaat. Kar yağdığı zaman beton sulu kalıyor. Bunlar da bir sıkıntı. Neyse, küçük bir inceleme yaptık traktörü size. Neyse, bundan sonraki videolar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.